Hinduizmin Batı dünyasındaki yayılımı, 19. yüzyılın sonlarından itibaren, özellikle 1960'lı yıllardan sonra hız kazanan karmaşık ve çok yönlü bir süreç olmuştur. Bu yayılım, hem Hint diasporasının, göçmenlerin, Batı ülkelerine yerleşmesi hem de Hindu felsefesi, yoga, meditasyon ve Ayurveda gibi pratiklerin Batılılar arasında popülerlik kazanmasıyla gerçekleşmiştir. Geleneksel misyonerlik anlayışına sahip olmayan Hinduizm, bu yayılımda daha çok kültürel difüzyon ve ruhani ilgi çekicilik yoluyla etkili olmuştur. Birinci erken etkileşimler ve ilk kıvılcımlar, 19. yüzyıl. Batı'nın Hinduizm ile ilk önemli etkileşimleri, 19. yüzyılda İngiliz sömürge yönetimi ve Doğu araştırmaları, Oryantalizm döneminde başlamıştır. Oryantalizm ve Sanskritçe çalışmaları, İngiliz ve Avrupalı akademisyenler, Sanskritçe metinleri, Vedalar, Upanishadlar, Bhagavad Gita, çevirmeye başladılar. Bu metinler, Batılı filozoflar ve entelektüeller üzerinde derin bir etki bıraktı. Arthur Schopenhauer, Upanishadları, dünya üzerindeki en derin ve en yüce felsefi eserler olarak nitelendirmiş ve onlardan büyük ölçüde etkilenmiştir. Transandantalistler, Ralph Waldo Emerson ve Henry David Thoreau gibi Amerikalı transandantalistler, Hint felsefesinden, özellikle de Atman-Brahman birliği ve evrensel ruh fikirlerinden ilham almışlardır. Emerson'ın Brahma şiiri, Hindu felsefesinin bu erken dönemdeki batıdaki yansımalarından biridir. İkinci Swami Vivekananda ve Neo-Hinduizmin yükselişi, 19. yüzyıl sonu. Hinduizmin Batı dünyasında büyük ölçekli ve doğrudan tanınmasında kilit rol oynayan kişi, Swami Vivekananda'dır, 1863 ila 1902. 1893 Dünya Dinler Parlamentosu, Swami Vivekananda'nın 1893'teki Chicago Dünya Dinler Parlamentosu'nda yaptığı tarihi konuşma, bir dönüm noktası olmuştur. Konuşmasına, Amerika'nın kız ve erkek kardeşleri diye başlayarak dinleyicileri etkilemiş ve Hinduizmin evrensel değerlerini, hoşgörülü felsefesini ve tüm dinlerin aynı gerçeğe giden farklı yollar olduğu prensibini batıya tanıtmıştır. Vedanta felsefesinin yayılımı, Vivekananda, özellikle Vedanta, Upanishadların felsefesi ve yogayı, zihnin bir bilimi olarak sunarak batılı entelektüeller ve ruhani arayışçılar arasında büyük ilgi uyandırmıştır. New York ve San Francisco'da Vedanta cemiyetleri kurarak Hindu felsefesinin batıdaki kurumsal temelini atmıştır. Neo-Hinduizm, Vivekananda'nın çabaları, Hinduizmi geleneksel, ilkel veya putperest bir din olarak gören batılı algıyı değiştirmiş, onu modern, rasyonel ve evrensel bir felsefi sistem olarak sunan bir Neo-Hinduizm akımının temellerini atmıştır.
3. 20. yüzyılın ortaları ve ikinci dalga yayılım, 1960'lar ve sonrası. 1960'lı yılların karşı kültürü, hareketi, Doğu felsefelerine ve ruhani pratiklerine olan ilgiyi büyük ölçüde artırmıştır. Bu dönemde birçok Hintli guru ve ruhani lider batıya gelerek Hinduizmin çeşitli yönlerini tanıtmıştır. 3. 1. Yoga'nın küreselleşmesi. Asana temelli yoga, Swami Vivekananda, yogayı felsefi bir yol olarak öğretirken, asana, fiziksel duruşlar, temelli Hatha Yoga'nın batıda popülerleşmesi daha sonraki dönemlerde, özellikle Yogendra, 1919'da ABD'ye getirdi ve Indra Devi, 1940'larda Hollywood'da ünlüleri eğitti, gibi figürlerle olmuştur. Sağlık ve zindelik, yoga, batıda giderek daha çok bir fiziksel egzersiz ve zindelik aracı olarak benimsenmiştir. Stres azaltma, esneklik, güç ve zihinsel sakinlik gibi faydaları nedeniyle spor salonlarında ve stüdyolarda yaygınlaşmıştır. Farklı yoga okulları, Iyengar Yoga, Ashtanga Yoga, Kundalini Yoga, Yogi Bhajan tarafından getirildi, gibi birçok farklı yoga stili batıda gelişmiş ve kendine geniş bir takipçi kitlesi bulmuştur. Bu, yoganın Hinduizm'den bağımsız, seküler bir pratik olarak da benimsenmesine yol açmıştır. 3. 2. Hare Krishna Hareketi, ISKCON. Kuruluşu ve misyonerlik, E. C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, 1896 ila 1977, 1965 yılında New York'ta Uluslararası Krishna Bilinci Hareketi'ni, International Society for Krishna Consciousness ISKCON, kurarak Hinduizmin batıda en aktif ve görünür misyonerlik faaliyetlerinden birini başlatmıştır. ISKCON, özellikle Gaudiya Vaishnava geleneğine, Lord Krishna'ya adanmışlık dayanır. Kirtan ve Bhajan, Hare Krishna hareketinin takipçileri, sokaklarda renkli kıyafetlerle mantra okuma, japa ve toplu ilahi söyleme, kirtan, pratikleriyle tanınmışlardır. Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Maha mantrasının yaygınlaşmasında büyük rol oynamışlardır. Kitap dağıtımı ve vejetaryenlik, Prabhupada'nın Bhagavad Gita ve Srimad Bhagavatam gibi kutsal metinlerin çevirileri ve yorumları geniş kitlelere ulaşmıştır. Hare Krishna hareketi, vejetaryenliği ve basit yaşam prensiplerini de batıda tanıtmıştır. 3. 3. Transcendental Meditasyon, Maharishi Mahesh Yogi. Popülerleşme, Maharishi Mahesh Yogi'nin kurduğu Transcendental Meditasyon, TM, hareketi, 1960'lı ve 70'li yıllarda batıda büyük bir popülerlik kazanmıştır, özellikle The Beatles gibi ünlülerin bu harekete katılmasıyla. Bilimsel vurgu, TM, ruhani kökenlerini korurken, meditasyonun bilimsel faydalarına, stres azaltma, zihinsel rahatlama, vurgu yaparak daha geniş bir kitleye hitap etmiştir.
3. 4. Diğer gurular ve ruhani akımlar. Paramahansa Yogananda, 1920'lerde ABD'ye gelerek Self-Realization Fellowship'i kurmuş ve Kriya Yoga öğretilerini Batı'ya tanıtmıştır. Onun, Bir Yogi'nin Otobiyografisi adlı kitabı, Batı'da Hinduizme olan ilgiyi artıran önemli bir eser olmuştur. Osho, Bhagwan Shree Rajneesh, meditasyon teknikleri, tantra ve bireysel özgürlük üzerine yaptığı öğretilerle Batı'da hem büyük bir takipçi kitlesi edinmiş hem de tartışmalara yol açmıştır. Satya Sai Baba, miras ve iyileşme güçlerine inanılan karizmatik bir lider olarak Batı'da ve diğer ülkelerde büyük bir takipçi ağı oluşturmuştur. Satya Sai Organizasyonu. 4. Ayurveda'nın yayılımı. Hinduizmin geleneksel tıp sistemi olan Ayurveda, kelime anlamıyla, yaşam bilimi, Batı dünyasında 1960'lı yıllardan itibaren artan bir ilgi görmüştür. Holistik yaklaşım, Ayurveda'nın zihin-beden-ruh bütünlüğüne odaklanan holistik, bütünsel yaklaşımı, Batı tıbbının semptom odaklı yaklaşımına alternatif arayanlar için cazip gelmiştir. Doğal tedaviler, bitkisel ilaçlar, diyet, yaşam tarzı değişiklikleri, masajlar, abhyanga ve detoks programları, panchakarma gibi Ayurveda tedavileri, doğal ve önleyici sağlık arayışındaki Batılılar arasında popülerlik kazanmıştır. Gelişen pazarlar, bugün, Ayurveda ürünleri ve hizmetleri küresel bir pazar haline gelmiştir. Birçok Batı ülkesinde Ayurveda klinikleri, wellness merkezleri ve eğitim programları bulunmaktadır. Ancak, yasal düzenlemeler ve bilimsel kanıt temelinin güçlendirilmesi gibi zorluklarla da karşılaşmaktadır. 5. Hint diasporasının rolü. 1970'lerden itibaren, özellikle Pakistan ve Bangladeş'ten dini zulümden kaçan Hinduların ve daha geniş ekonomik ve eğitim fırsatları arayan Hint göçmenlerin Kuzey Amerika, Avrupa ve diğer Batı ülkelerine göç etmesiyle büyük Hindu toplulukları oluşmuştur. Tapınaklar ve topluluk merkezleri, bu diaspora toplulukları, Batı şehirlerinde Hindu tapınakları, mandirler, topluluk merkezleri, kültürel okullar ve festivaller kurarak Hinduizmin korunmasını ve yayılmasını sağlamışlardır. Bu tapınaklar, sadece ibadet yerleri değil, aynı zamanda kültürel mirasın aktarıldığı ve toplumsal bağların güçlendiği merkezler haline gelmiştir. Festivallerin kutlanması, Diwali, Holi ve Navaratri gibi Hindu festivalleri, Batı ülkelerinde yaşayan Hindular tarafından coşkuyla kutlanmakta ve bazen yerel halkın da ilgisini çekmektedir. 6. Hinduizmin küresel etkisi ve geleceği. Hinduizmin batıdaki yayılımı, onu 21. yüzyılda küresel bir din haline getirmiştir. Ancak bu yayılım, geleneksel Hinduizmin batılı seküler ve tüketici kültürle etkileşimi sonucunda bazı değişimleri de beraberinde getirmiştir. Sekülerleşme ve ticarileşme, özellikle yoga gibi pratikler, dini ve felsefi köklerinden ayrılarak bir fitness trendi veya ticari bir ürün haline gelebilmektedir.
Cherry picking, Batılılar, Hinduizmin tüm sistemini benimsemek yerine, genellikle kendilerine cazip gelen belirli yönlerini, meditasyon, vejetaryenlik, iyi karma fikri, seçerek uygulamaktadırlar. Yeni yorumlar ve sentezler, Hinduizmin batıdaki yorumları, genellikle Doğu ve Batı düşüncesinin bir senteziyle yeni ruhani akımlar veya kişisel gelişim yaklaşımları ortaya çıkarmaktadır. Hinduizmin Batı dünyasındaki yayılımı, onun adaptasyon yeteneğini, felsefi derinliğini ve ruhani pratiklerinin evrensel çekiciliğini göstermektedir. Bu süreç, hem Hinduizmi küresel bir kültürel ve ruhani güç haline getirmiş hem de Batı'nın ruhani manzarasını zenginleştirmiştir.